İzlediğim videolardan, yurt dışından iki tane benim yüzümü gülümseten olaydan, videolardan bahsedeceğim. Olay değil de, fakat ondan önce söylemek istediğim bir şey var. Videoların altına yorum yapanları muhakkak sayfasına girip kim diye bakıyorum. Ona göre kimle muhatap olduğumu bilmek istiyorum. Şimdi kısa metrajlı videonun altına bir tanesi rezalet, bir tanesi utanmıyor musun böyle bunları yayınlamaya demiş. Ulan zevksiz sikişin ürünü. Ben hırsızlık mı yaptım utanayım? Ben dolandırıcılık mı yaptım utanayım? Ben görevimi kötüye mi kullandım utanayım? Ben taciz, tecavüz mü yaptım utanayım? Ben kendi arzusuyla birlikte yurt dışında herhangi bir yerde bir kızla beraberim. Bunun utanılacak ne tarafı var? Embasili, tek hücreli, korkak, ismini yazmaktan korkan kalleş adam. Troll. Allah'ın trolü. Ben oraya cevap yazmıyorum ki ondan para kazanıyorsunuz. Yani reaksiyon alıp yazdığınız, kiminiz düzgün yazıyor. Yani gene bakıyorum sayfasına, aynı. Hiç herhangi bir video yok, hiçbir aksiyon yok, kendisi yok, hiçbir şey yok. Ama güzel bir yorum yapmış. Yani güzel yoruma tepki alsın diye. Kimisi de böyle bir tane kelime söyleyip kaçıyor. Çünkü onlarla muhatap olunmaz, onlara para kazandırırım. Onun için buradan cevap veriyorum. Bunlar istenmeyen, yani yapılan sikişten istenmeyen olan, istemeyerek olan çocuklar bu şekilde yazanlar. Neyse, ben mevzuya geleyim. Şimdi kız ana cadde üzerine, şu kız ana cadde üzerine kahve İşte küçük bir yer açmış. Bütün demeyeyim de oradan geçen otobüsler yol gelmeden önce telefon ediyorlar kıza. Kız istedikleri kahveyi hazırlıyor. Tabii herkesin kimisi normal kahve istiyor, kimisi farklı kahve istiyor. Kız hazırlıyor. Dükkanın önünde kulübe gibi yer yani küçük basit bir yer. Yani dükkan derken öyle bir dükkan değil. Duruyorlar, alıyorlar kahvesini, devam ediyorlar. Kız da mini etekli. Kamyoncular duruyor. Bazen karşı istikamette giden. Genellikle bunlar otobüs ve kamyon sürücüleri oluyor. Karşıya da geçiyor, hizmet veriyor. Yağmur yağıyor bazen. Güzelliğe bak. Yani bizim burada olsa bunu paralarlar, parça parça yaparlar. Bu kızı parça parça yaparlar. Kız bu şekilde hizmet veriyor. Hep karşılıklı saygı içerisinde. Yani kahveyi alanlar da saygı gösteriyorlar. Yani insana tebessüm ettiriyor. Yani düşünüyorum da bu kızın Türkiye'de yol üstünde kahve satmasını. Paralarlar vallahi, kaçırırlar kızı. <laughs> İlk gün, ilk saatte. Diğeri fakir bir ülkenin, ya Bangladeş diyesim geliyor. Yani gariban bir ülkenin belki de en güzel kızı. Yani güzel bir kız yani. Hele gülüşü çok güzel. Kız gidiyor sokak satıcılarının, hani seyyar satıcılar oluyor ya. Adam yani genellikle gençlere, yani 20-30 yaşındaki, 40 yaşındaki gençlere o işte tezgahının başındayken genellikle gıda ürünü satan, hani sandviçti, benzeri, işte mısırdı, kaynamış mısır satan, yani sokakta satılabilecek gıda ürünü satanlar hani hazırlık yapıyorlar ya tezgahının başında. Bu kız gidiyor çaktırmadan arkadan şeye oturuyor. Oraya beklerken oturur ya satıcı, yani işi olmayınca. Onun sandalyesine oturuyor. Ondan sonra meşgul olan kişiye sesleniyor. Bir tane verir misin diye. Genç dönüyor, bir bakıyor. <laughs> Çok güzel bir tane kız arkasında. Ağzı açık kalıyor böyle şaşkın vaziyette. Çok güzel ya. Yani şey olarak bana hep tebessüm ettiriyor. Bazen ön taraftan geliyor gene meşgulken.
Karşıdan bakıyor, meşgul adam, çalışıyor orada. Geliyor gene bir tane sattığı neyse işte ondan sipariş veriyor. Kafasını kaldırınca o satıcı genç karşısında biblo gibi hep, çünkü insanlar gariban olduğu için hep kılıkları bozuk yani şeyi. Kız da o çok güzel gülümsemesini yapıyor. Böyle bütün dişlerini göstererek kızın çok güzel bir gülümsemesi var. Belki de o kız o ülkenin en güzel kızı. Ondan sonra yani o gülümsemesiyle hep çevresine güzellik, pozitif enerji katıyor. Beni de gülümsetiyor her seferinde. Onun şeyini bulamadım, videosunu bulamadım, araştırdım. Yani önüme düşüyor da şu an denk gelmedi yani. İki tane güzellikten bahsedeyim dedim. Ondan sonra insanı tebessüm ettiriyor. Tabii daha birçok farklı konularda insanı tebessüm ettiren, hoşa giden, neden benim ülkemde olamıyor diyen, olması mümkün değil, mümkün değil, bir bile değil, olma ihtimali %1 bile değil. Adamlar yani bir kadınla bir erkeğin yan yana durmasına tahammül edemiyor. Bu yayınlamaya utanmıyor musun diyecek zihniyete sahip embasilerin olduğu yerde paralarlar o kızları, parçalarlar, sokağa çıkarttırmazlar. Ben bu iki tane tebessüm ettirecek mevzuyu <laughs> benim kendi arşivime ekleyeyim dedim.